Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidina ve Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Elhamdülillahillezî şerrefena bidinil İslam. Elhamdülillahillezî nevvere kulubena bikitâbihil Kur'an. Elhamdülillahillezî menne aleyna bi irsali Resulihi Muhammed aleyhissalatu vesselam. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vellezîne izâ enfekû lem yusrifû ve lem yakturû ve kâne beyne zâlike kavâmâ. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem kad eflaha men esleme ve ruzika kefafen ve kanna'ahullahu bima atah. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Cenab-ı Hak cümlemize hakkı hak bilip hakka uymayı, batılı batıl bilip batıldan kaçınmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Azimüşşan'a ve sünnet-i seniyeye uygun güzel bir hayat yaşamayı ve böyle güzel bir hayat sonunda imanla kendisine kavuşmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize sevdiği ve razı olduğu kulları gibi amel işlemeyi, sevdiği ve razı olduğu kullarının arasına girebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Değerli müminler, imanımızın, itikadımızın, inancımızın en önemli esası La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tır. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulüdür. Ancak La ilahe illallah kavramı içerisine, La ilahe illallah kelime-i tevhidi içerisine çok geniş manalar girmektedir. La ilahe illallah, la ma'bude bi hakkin illallah.
Allah'tan başka kendisine ibadet edilecek bir varlık yoktur demektir. La hakime illallah. Allah'tan başka hüküm koyacak hiç kimse yoktur demektir. Eleysallahu bi ahkemil hakimin. İnil hukmu illa lillah. Böyle buyuruluyor. La ilahe illallah demek la razika illallah. Allah'tan başka rızak, rızık verici hiçbir güç, hiçbir kimse, hiçbir varlık yoktur. La ilahe illallah demek la şafiye illallah. Allah'tan başka şifa verecek hiç kimse yoktur demektir. La ilahe illallah demek la halika illallah. Allah'tan başka yaratıcı hiçbir güç yoktur demektir. La ilahe illallah, zafer sadece ve sadece Allah'tandır demektir. La ilahe illallah'ın manası daha çok geniş. Ama konumuz rızık verici olarak sadece ve sadece Allah vardır. Patron, fabrika, iş yeri, amir, devlet, kurumlar aracıdır, vesiledir. Annemiz, babamız bizi yaratmadı haşa. Onlar vesile, bizi yaratan Cenab-ı Hak. Vesilelere bakıp aslı unutmamız çok yanlış. Kitabımız buyuruyor ki وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا. Yeryüzünde yürüyen, hareket eden bir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Her canlının rızkı Allah'a aittir. La razika illallah. Allah'tan başka rızık verici yoktur. Peki rızık veren Allah ise niye endişeleniyoruz? Çalış, rızkını vereyim buyuruyor Cenab-ı Hak. Çalışmayı emrediyor. Ama rızkın kefili benim buyuruyor. Ve rızkın sadece Allah'tan geldiğini bilen çalışır, gayret eder. Ya Rabbi bana helal rızık nasip eyle diye dua eder. Kur'an-ı Kerim'de Furkan suresinde rızık noktasında bize istikrar, itidal, orta çizgi emredilmiştir. وَالَّذ۪ينَ اِذَا اَنْفَقُوا, Allah'ın has kulları, Rahman'ın sevgili kulları, Cenab-ı Hakk'ın ihlaslı kulları Harcadıkları zaman اِذَا اَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا. Onlar asla savurganlık yapmazlar. Onlar asla israfa düşmezler. وَلَمْ يَقْتُرُوا, cimrilik de yapmazlar. Bir taraf israf, bir taraf cimrilik. Peki asıl nokta nedir? وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ كَوَامًا. İşte bu ikisinin arasında kıvamında bir yol tutarlar. Kıvam kelimesi Arapçadır. Ama Kur'an-ı Kerim'de kıvam geçmiyor. Kavam geçiyor. Aynı manada. Kıvam kelimesini biz kullanırız. Tam kıvamında denir. Kıvamın Türkçesi şimdiye kadar gelmedi. Efendim, bu poğaça çok güzel pişmiş. Nasıl? Tam kıvamında. Yani ne demek? Bir kelimeyle söyleyin. Ya iş güzel yani, yani tam kıvamında. Bal kıvamında denir. Bir şeyi tam olarak anlatmak istiyorsanız eksiği yok, fazlası yok. Özellikle mutfakta kullanılır. Özellikle bu günlük hayatta tam tam istenen şekilde, yani tam kıvamında denir. İşte Kur'an-ı Kerim bizde bizden kıvamında bir Müslüman olmamızı istiyor. Savurganlık, israf, aşırı harcama olmayacak. Cimrilik, pintilik de olmayacak. İkisinin ortasında, orta çizgide, yani tam kıvamında. Kavama ve kâne beyne zâlike kavama. İkisinin ortasında bir yol. Konumuz kanaatkar olmak. Müslüman kanaat ehlidir. El kanaatu kenzun la yefna. Kanaat bitmek bilmeyen bir hazinedir. Kanaat nedir? Allah'ın verdiğine razı olmak. Rızık, imkan, fırsat, nimet noktasında Ya Rabbi sana şükürler olsun demek. Ama çalışmayı terk etmek kanaate aykırıdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evet şu hadisi şerifi beş yüz yirmi ikinci hadisiyle başlıyoruz Riyazu Salihin'de. beş yüz yirmi iki nolu hadis. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal leysel gina an kesretil ard velakinnel gina ginen nefs. Zenginlik çok mal sahibi olmak değildir. Zenginlik, asıl zenginlik gönül zenginliğidir.
Ne kadar verebiliyorsan, ne kadar ikram edebiliyorsan, ne kadar misafirperver, ikram seversen, ne kadar kalbin, gönlün genişse, dost sevgisi, arkadaş sevgisi, insan sevgisi, ne kadar kalbinde yer etmişse o kadar zenginsin. Milyarları olsa o zengin vermezse, ikram etmezse zengin değildir. Fatih Camii'nde yaşanan bir olayı anlatayım. Yıllar önce. İsim vermediğiniz zaman, işaret etmediğiniz zaman gıybet olmaz. İmam odasında biri geliyor. Türkiye'nin en büyük zenginlerinden biri. Sadakayı fıtır vermek istiyorum diyor. Ne kadar vereceğim? O zaman sadakayı fıtır beş lira en azı, en fazlası yirmi lira. Diyor ki o günkü imam yirmi lira vereceksiniz. Hayır hayır diyor. Ben en azından vermek istiyorum. Türkiye'nin ilk üçüne giren bir zengin sadakayı fıtırı en azından veriyor. Kalbi geniş değil, çok dar kalpli. İsimler önemli değil. Ama burada neyi gösteriyor? Bir misal veriyor. Bu hadis-i şerife örnek. Asıl zenginlik diyor, mal çokluğu değil, gönül zenginliğidir. Evinizde, ocağınızda, yakın arkadaşlarla ilişkide ne kadar zenginsiniz? Müslüman bilir ki evine poşetle, fileyle götürdüğü her şey sadakadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurmuyor mu? Hanımının ağzına koyduğun lokmadan bile ecir kazanacaksın. İnneke len tunfika nefakaten tebtegi biha vechallahi illa ucirte biha hatta ma tec'alu fi fi imraatik. Allah yolunda ne harcarsan, Allah rızası için ne harcarsan mutlaka karşılığını dünya ve ahirette görürsün. Dünyada bir kısmını görürsün. Rabbim huzur verir, mutluluk verir, saadet verir, imkan verir. Ama asıl karşılık ahirettedir. Hatta ma tec'alu fi fimraatike. Hanımının ağzına koyduğun lokmadan bile. E dolayısıyla Müslüman ikram severdir. Allah'a ve ahiret gününe iman eden misafirine ikram etsin. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir fel yukrim dayfehu. Allah'a ve ahiret gününe iman eden komşusuna iyilik etsin. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir fel yuhsin ilâ cârihi. İkram, ihsan, sadaka, yardım, vakıf, infak, o kadar çok kelime var ki Kur'an-ı Kerim'de.
Ve an Abdullah ibn Amr radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Kad eflaha. Kurtuluşa ermiştir. Kim? Men esleme, Müslüman olan, ve ruzika kefafen, yeteri kadar, başkasına muhtaç olmayacak kadar rızka sahip olan, ve kanna'ahullahu bime atah, Allah'ın kendisine verdiğiyle kanaat eden kimse. Allah'ın kendisine kanaat verdiği kimse. Allah'ın kendisine kanaat ihsan ettiği kimse. Müslüman kanaat ehlidir. Kanaatkar olacak. İdareci kanaatkar olun demeyecek. Onun görevi bol rızık vermek, imkan vermektir. Ama Müslümanın görevi kanaat sahibi olmaktır. Tersine düşünmek yanlıştır. Baba evladına kanaat sahibi ol demeyecek. Baba ikram edecek, ihsan edecek, verecek. Ama evlat da kanaat sahibi olmayı düşünecektir. Evet, Allah'ın verdiğine, Allah'ın kendisini kanaatkar kıldığı kimse. Müslüman olan, yeterince rızka sahip olan ve Allah'ın kendisine kanaat verdiği kişi gerçekten kurtuluşa erecek olan kişidir. Maaşı olduğu halde, emeklilik maaşı olduğu halde, imkanı olduğu halde geçinemeyen insanlar vardır. Hastalık sebebiyle, artan kiralar sebebi, değişik sebeplerle. Rabbim onlara da hayat kolaylığı nasip eylesin. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu mümin zenginlere ikramı, ihsanı emrediyor. Zengin kanaati anlatıyor, e, fakir farklı görüşte. O da isyan ediyor. Herkes kendi görevini yerine getirecek. Zenginin, idarecinin vazifesi nasihat değildir. Onun görevi şartları elinden geldiği kadar kolaylaştırmaktır. Ama halkın, vatandaşın görevi Cenab-ı Hakk'ın verdiğine kanaatkar olabilmektir. Bugün isyanları yaşıyoruz. İsyan, şikayet, sitem, eleştiri hayatımızın vazgeçilmez konuları olmuş. on dakika sohbet içerisinde isyanları konuşuyoruz. Halbuki Müslüman dünya açısından kendisinden düşük olanlara bakacak. Ya Rabbi sana şükürler olsun diyecektir. An Hakim İbni Hizam radıyallahu anhu kal: Se'eltu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem fe'atani, thümme se'eltuhu fe'atani, thümme se'eltuhu fe'atani. Hakim İbni Hizam yeni Müslüman.
Huneyn Savaşı'nda Efendimiz ganimet dağıtıyor. Ya Resulallah, ganimetten bana da pay ver dedi. Efendimiz verdi. Koyunlar, sığırlar, develer, düşmanın e, mallarından ganimet malları. Ya Resulallah biraz daha ver dedi. Yine verdi Peygamberimiz. Ya Resulallah biraz daha ver dedi. Yine verdi. Onar onar değil, yüzer yüzer veriyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sümme kal. Üçüncüden sonra ya Hakim dedi. İnne hâzel mâle hadirun hulv. Bu mal çok tatlıdır, çok hoştur. Dünya malı. Femen ehazehu bi sehaveti nefsin burike lehu fih. Kim cömertlikle, gönül hoşluğuyla, gönül zenginliğiyle dünya malına sahip olursa ona bereket verilir. Ve men ehazehu bi işrafi nefsin lem yubarek lehu fih. Ama kim hırsla, açgözlülükle o mala böyle e, doymak bilmeyen bir arzuyla sahip olmak isterse ona bereket ihsan edilmez. Hırs, açgözlülük olmamalı. Müslüman çalışacak, gayret edecek, Cenab-ı Hakk'ın verdiğine razı olacaktır. وَكَانَ كَالَّذِي يَأْكُلُ وَلَا يَشْبَعُ. Böylesi yiyip de doymayan kişi gibi olur. Yiyor, doymuyor, yiyor, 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 doymuyor. وَالْيَدُ الْعُلْيَا hayrun minel yedis süflâ. Son cümle. Veren el, alan elden üstündür. Hatta buradaki ifade üstteki el, alttaki elden daha hayırlıdır. Veren el üsttedir, alan el alttadır. Tersi olursa almanız mümkün değil. Veren el verecek ki alttaki alabilsin. Yani veren el demiyor, üstün el diyor. Veren el, cömertin eli üstün el. Diğeri alan el, düşük el. Üstün el. Burada bir istiare var. Benzetme, bir mecaz var. Veren el ifadesi yerine Efendimiz üstteki el, üstün el. Üstün olan el aşağıdaki elden daha hayırlıdır. Kâle Hakim, bu nasihattan sonra Hakim dedi ki fekul ya Resulallah vellezî ba'aseke bil hak. Mesajı anladı. Seni hak dinle gönderen Rabbime yemin ederim ki la erze'u ahaden ba'deke şey'en hatta ufarika dünya. Bu dünyadan ayrılıncaya kadar kimseden bir şey istemeyeceğim.
Fekâne Ebu Bekir radıyallahu anh yed'u hakimen liyu'tiyehu'l ata ata feye'ba en yakbele minhu şey'en. Ganimetler geldi Hazreti Ebu Bekir döneminde. Hakimi çağırdı. Ganimetten hissem var. Almıyorum dedi. Sümme inne Ömer radıyallahu anh de'ahu liyu'tiyehu. Sonra Hazreti Ömer döneminde Suriye, Irak, İran fethedilmiş, Müslümanlar zenginleşmiş, Müslümanlara cihattan ganimet malları gelmiş. Hazreti Ömer takdim ediyor. Fe'eba en yakbelehu. Hakim ben almıyorum dedi. Ben Resulullah'a söz verdim sallallahu aleyhi ve sellem. Fekal, bunun üzerine Hazreti Ömer dedi ki ya maşerel müslimin, ey Müslümanlar cemaat, üşhidukum ala hakimin enni aridu aleyhi hakkahullezî kasemehullahu lehu fi hâzel fey feyeba en ye'huzehu. Ben bu hakime bu ganimetten hissesini veriyorum, o kabul etmiyor. Sizi şahit kılıyorum dedi. Felem yerze hakimun ahaden minen nas ba'den nebi sallallahu aleyhi ve sellem hatta tuvfiye, vefat edinceye kadar Peygamberimizden sonra hakim hiç kimseden hiçbir şey istemedi. Devesindeyken kamçısı yere düşse, bir başka rivayette o deveyi çöktürür, kamçısını alır, sonra deveyi kal. Deveyi çöktürmek de kaldırmak da çok uzun zaman. Hakime dediler ki ya bana söyleseydin dedi yanındaki, verirdim. Ben kimseden bir şey istememeye söz verdim. Sürekli borç isteyenler, sürekli yardım isteyenler, sürekli burs isteyenler, sürekli destek isteyenler kaybederler. Veren el olalım. Yardım elen, ed, ed, eden el olalım. on lirada bir lira veremezseniz on bin lirada bin lira veremezsiniz. Sıfırlar çoğaldıkça cimrilik de çoğalır. Sıfırların oranında. Dolayısıyla şimdiden vermeye alıştırmalıyız. Evladımızın kolundan tutup gönüllü kuruluşlardan birine götürüp evladım al şu parayı ver dememiz. Evladımıza, öğrencimize verme kültürünü öğretmeliyiz. İkram kumbarası her kuruluşta, her markette, her yerde olmalı. İkrama insanları teşvik et. Hem veren hem verdiren olmalıyız.
Ve an Hakim İbni Hizam radıyallahu anhu ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal el yedul ulya hayrun minel yedis süfla. Veren el alan elden daha üstündür. Vebde bimen teul. Peki vermeye nereden başlayacağız? Vermeye nafakasını üstlendiğin kimselerden başla. Önce eşine, önce çocuğuna, önce torununa, önce amca, dayı, hala, teyze çocuklarına, yakınlarına ver. Vebde bimen teul. Nafakasını üstlendiğin kimselerden başla. Ve hayrus sadakati an zahri ginen. Sadakanın en hayırlısı arkasında gözünüzün olmadığı sadakadır. Ben bunu kardeşime veriyorum, Hasan kardeşime, ama acaba layık mı? Verirken de böyle bir takım düşünceler geliyor. Sadaka hayırlı bir sadaka değil. Layık olduğu olmadığını araştırmadan gönülden antî nefs, gönül hoşluğuyla vermemiz gerekir. وَمَنْ يَسْتَعْفِفْ يُعِفَّهُ اللّٰهُ. Kim kanaatkar olmayı arzu ederse, kim iffetli olmayı arzu ederse Allah onu iffetli ve kanaatkar kılar. Önce kanaati ilke olarak kabul edeceğiz. Elhamdülillah nimet içerisindeyiz. Elhamdülillah bolluk içerisindeyiz. Bir köye gidiyorsunuz. Köyde sofraya oturuyorsunuz. Hocam kusura bakmayın diyor. Bizde tereyağı var, sana yağ yok diyor. Bizde şey yok. Bizim buradakiler hep böyle tarla bahçeden. Elhamdülillah. Nimet içerisindeyiz diyor. Sofrada pek fazla bir şey yok. Dönüp geliyorsunuz, şehirde bir eve misafir oluyorsunuz. Yok, yok, yok diyor. Halbuki sofra nimetlerle dolu. Yok demeye alışmış, isyana alışmış, itiraza alışmış, siteme alışmış, eleştiriye alışmış. وَمَنْ يَسْتَعْفِفْ يُعِفَّهُ اللّٰهُ. Kim kanaatkar olmayı arzu ederse Allah onu kanaat sahibi kılar. وَمَنْ يَسْتَغْنِ يُغْنِهِ اللّٰهُ. Kim gönül zenginliğini arzu ederse Allah ona gönül zenginliği verir. Maddenin sonu yok. Daha sizden daha zengini var, daha zengini, daha zengini, daha zengini var. Zenginin sonu yok. Dolayısıyla bitiremezsiniz. Bu noktada efdalü şükri elhamdülillah. Ya Rabbi sana hamdolsun diyebilmektir. Ve an Abi Abdurrahman Muaviye ibn Ebi Süfyan Sahr ibn Harbin radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, la tulhifu fil mes'ele. Sakın isterken ısrarcı olmayın.
Dilenci ile isteyen arasındaki fark, dilenciye ne verirseniz, ne kadar verirseniz ikincisini ister. Bir marketteydim, marketteydim. Biri geldi. Hocam dedi, bana şunu alır mısınız? Bayağı yüklü. Peki aldım. Hocam dedi, market sahibi, bu yetinmez dedi. Hocam bana şunu da alır mısınız? Şunu da alır mısınız? Demek ki o istemeye değil, dilenciye alışmış. Fevallahi la yes'eluni ahadun minkum şey'en fetuhrice lehu mes'eletuhu minni şey'en ve ene lehu kârihun feyubareke lehu fîmâ atayt. Kim benden bir şey isterse, ben ona istediğini verirsem, istemeden verirsem, onun verdiğim şeyin bereketini bulamaz buyuruyor. Evet. Son hadisimiz An İbn Ömer radıyallahu anhuma enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal la tezalul mes'eletu bi ahadikum. Sizden biriniz istemeye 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 devam ederse hatta yelkallaha teala ve leyse fi vecihi muz'atu lahmin, Allah'ın huzuruna çıktığında yüzünün etleri parça parça dökülecek utancından. İslam'da dilencilik yoktur. İslam toplumunda dilenci yoktur. Bu cümle Hazreti Ömer'in sözü. Çünkü vakıf var, sadaka var, ikram var, ihsan var, hayır kuruluşları var, darüşşifalar var, müesseseler var İslam toplumunda. Dilenmeye fırsat ve zemin yoktur. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir dilenci görüyor. Dilenci de Yahudi. Hemen hazine memurunu çağırıyor, buna maaş bağlayın diyor. Gençliğinde bize vergi veriyordu, yaşlandığı için dilenmeye başladı. İslam toplumunda dilenci olmaz. Dilenci olan toplum gerçek İslam toplumu değildir. Çünkü zekat verenler, sadaka verenler, ikram edenler İslam toplumunda o kadar çok ki dilenmeye zemin ve fırsat yoktur. Rabbim kanaat sahibi olmayı nasip eylesin. Rabbim ikram eylesin. Rabbim başkasına muhtaç eylemesin. Rabbim huzurunda dilenme sebebi yüzünün etleri parça parça dökülenlerden eylemesin. Rabbim cümlemizi rızayı barisine nail eylesin. Rabbim felaketler, musibetler yaşayan İslam ülkelerine yardımcı olmayı nasip eylesin. Gazze Müslümanlarına, Filistin Müslümanlarına, Rabbim Myanmar Müslümanlarına, Rabbim gerçekten zulüm, işkence, savaş, terör altında inim inim inleyen Müslümanlara el uzatmayı, yardım etmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim ülkemizi felaketlerden, savaşlardan, depremlerden, her çeşit yangın, sel ve her çeşit musibetlerden emin eylesin. Rabbim huzur ve mutluluk ihsan eylesin. İki cihan saadeti nasip eylesin. Günahlarımızı, hatalarımızı affeylesin. Lillahil Fatiha.